Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Doğru Astroloji Billur T V'de.
Aslan Burcu dolunayları bebek haberleriyle ünlüdür, biliyor musun?
Hadi ya. Yani yeni bebekler mi doğar?
Ee, yeni bebekler doğar.
Ama her gün doğuyor zaten Türk dünyada.
Yeni bebekler doğar e, ama o dönemdeki bebek haberleri çok önemli bebekleri de temsil eder.
Hmm.
Şimdi her yerde her şey oluyor. O gün pek çok da bebek doğabiliyor, o gün pek çok tohum da açabiliyor ama özel bebeklerin e, haberleri gelir o dönemde. Veya özel bebeklerin hamilelikleriyle ilgili konular daha belirginleşir, daha kuvvetlenir. Herkes özel değildir. Herkes biricik ve tekildir ama herkes bir Albert Einstein değildir. Herkes bir Thomas Alva Edison değildir ama herkes biricik ve tekildir şu dünyada.
Evet. Onu bir bilsek.
Bazen Einstein'lara gebe kalır anneler. Bazen Stephen Hawking'ler doğar bu dönemin sonunda. Öyle bir dönemdir. Güzel bir dolunay bence. Keyifli bir dolunay yaşayacağız. Ayın yirmisinde de on dokuz yirmi. Gene bir kısım astrologlar balık diyebilirler ama yirmi dokuz derece elli dört dakikada Güneş ile Ay kavuşacak. Gene bir e, Kova burcu yeni ayı yaşayacağız. yirmi Şubat'ta on dokuz yirmi dediğimiz dönemde. O da güzel. Ama yirmi dokuz derecenin e, bitirişlerle alakalı sabit gruplarda yirmi dokuz derece biraz tehlikeli bir derecedir.
Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Doğru Astroloji Billur T V'de.